Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TZUYU'nun abouTZU Album Sneak Peek videosunu izleyeceğiz. Allah'ım. Önceden görmüştüm kendisinin bir albümü çıkacağı vesaire falan. Böyle bir şey olduğunu görüyordum. Şimdi de izleyeceğim, bakacağım. Geçelim abi, bakalım. Ne oluyor ya, bir anda şey geldi. Yani onun debut yapması hoş bir durum. Eski bias'ım. Çok seviyorum hala.
Sağ
Neyse. Peki Prime'dan girmemiş oluşum. Her tıkladığımda reklam giyişim. Çok iyi. Albümle geliyor direkt he. Leak by J Park. Okay. J Park çok fazla yazabiliyor muydu ya şarkı? Şarkının ritmi tanıdık geldi bu arada. Çok tanıdık geldi hem de. Ha. Okay. Fena değil.
Baby, I'll be
O B2B'de kim bu? Feat var lan. Sese bak. Geliştirmiş kendini ha.
missing. I'll be your heartbreaking heaven. 아무 계획 없이 아무 고민 없이 모두 놀고
PH1. Okay, Lazy Baby. Uuu, şarkı güzele benziyor.
심각한
PH1'ı kendisi yazmış biriyle beraber.
나와 쉴 때가 더 불안하지.
PH1 tanıdık geldi.
힘을 빼고 I rest 더 가볍게 refresh. 딴 생각 안 할래. I'm just watching TV.
Güzel.
너의 모든 A to Z 내겐 달콤한 toxic.
Oğlum ne güzel sesi var.
더
Normal sesi böyle değil lan.
채울 feeling
<laughs> Çok farklı yönlerini görüyoruz. Bayağı iyi.
I've been losing sleep
Şarkılar güzel bu arada. Şarkılar bayağı iyi gözüküyor. Kendi ses, eklenti sesler falan bayağı iyi.
Baby, we should stick together. Baby, we should stick together. Baby, we should stick together. 난 너 하나면 돼. One love. We only got one love.
Peki.
We only got one heart. Don't break it.
Sesinin gelişmiş olduğunu görebiliyorum. Ama şarkılar ayrı bir iyi. Şarkılar bayağı hoşuma gitti.
If you can dream it, then you can be it. You gotta follow the beat of your heart. 한 발씩 걸어 차근히 with me.
잃은 퍼즐을 찾아 날 위한 햇살이 이곳에 내리면.
Saatli. Ne zaman çıkıyor? 829 gün sonra. Neyse. Videonun sonu diyelim. Daha fazla kendisi hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.